Μαζί τους, εγώ στον πόδρο μου έχω ξανάρθει το 2017 και είχα μαγειρεύσει στην πλατεία του για άλλους ανθρώπους. 18, 18. Ναι, 2017, οκ. Και είμαι πολύ συγκινημένος που είμαστε μαζί. Ένα λαό, μια ιστορία. Uh -huh. Είμαστε όλοι μαζί. Δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Yeah. Ben Mono, Mono, at? Ne? Burada Biz biriz, hep birdik. Hep de bir olmaya devam edeceğiz. 2015'te grubuyla beraber buraya gelip yemek pişirmiş bir grup. Yani çok değerli bir grup. Yunanistan'da da zaten herkes tarafından da biliniyor. Çok yardımsever. Çok mutlu burada sizin de yardımınız olduğu için. Biz böyle bir durumda tekrar beraber kucaklaştığımız için çok memnun. Biz de Bundan Bodrum dolayı Bey da teşekkür ediyoruz. Bodrum Belediyesi olarak Başkanı Zahmet arasında çok selamlarını getirdik size. Hı hı. E, çok teşekkür ederiz bu güzel e, sıcak yardımlaşmadan dolayı. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sağ olun. Biz, İyi biz teşekkür varsınız. ederiz. Biz teşekkür ederiz. Hadi.